Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle minişler tepki videosu çekeceğiz. Şimdi kamerayı ayarlayayım. Ha, tamam. Arkadaşlar biraz heyecanlı olacak. Yanımda Nescafe var. Ben Nescafe içiyorum. Kafe içmiyorum. Neyse. Ben bunu izlemiştim. Bunu izlemiştim. Bunu da izlememiştim. Ee, Bunu <laughs> izlemiştim. Bunu izlemiştim. Bunu buna bakalım. Açalım.
Geçen gün annem bizi bir restorana götürdü. Hmm, bütün yemekler o kadar güzeldi ki iki tabak dolma yedim.
Bakalım arkadaşlar.
Kanka hayır dedim ya.
Aslında sarma da vardı ama annem dolmaları çok güzel.
Ama bir beni dinle.
O yüzden dolma almak istedim. Buluyorsunuz. İğrenç tadı. Günaydın çocuklar. Derse başlamadan önce sizi biriyle tanıştırmak istiyorum.
Maalesef benim istemiyorum.
Aa yeni biri mi geldi yoksa?
Yarısı sahte. LPS Neyse.
Pudracığım gelebilirsin. Merhaba. Biri gelmiş. Pudracığım neden orada duruyorsun? Buraya gelebilirsin. Teşekkürler. Kendini tanıt bakalım sınıf arkadaşlarına. Merhaba, ben Pudra. 10 yaşındayım. Kitap okumayı çok seviyorum ve ayrıca çok akıllıyım. Matematikte sürekli yüz alıyorum. En sevdiğim şeyler e, müzik dinlemek, kurdele almak, alışverişe gitmek, resim çizmek, arkadaşlarımla oynamak, şarkı söylemek, dans etmek, dondurma yemek, pasta yemek. Sanırım bu kadar yeterli. Aa daha bitmemişti ama.
En sevdiğim şeyleri söyleyeyim.
Gerisini de arkadaşlarına teneffüste anlatırsın.
Ee, Japonya hakkında konuşmak, kawaii şeyler izlemek, ASMR izlemek.
Şimdilik bir yer seçmen lazım. Heh, Vişne'nin yanı boşmuş. Oraya geçmek ister misin?
Ondan sonra çıkarmak istemek.
Ee, tabii ki.
Miniş istemek, miniş almak.
Harika. O zaman derse başlayabiliriz.
LPS ama sahte çıkıyor hep arkadaşlar yani bu, bu yani biz yurt dışına gidebiliyoruz yani.
Bu hafta çocuklar arılar hakkında konuşacağız. Dünyanın en çalışkan ve bir o kadar sevimli hayvanları arasında yer alan
Yani. Ama alabildiğince
Merhaba.
arılar gerçekten
LPS almaya çalışacağız arkadaşlar.
Merhaba, ben Vişne.
ilginç özelliklere sahip.
Ben de Pudra.
Ve bu hafta
Seninle tanıştığıma sevindim.
Annesi.
Arılar dünyanın en sevimli ve en çalışkan hayvanlarından bir tanesidir.
Uzun zamandır yanım boştu. Biri geldiğine sevindim. Aa, gerçekten mi?
Dünyanın en zeki insanlar arasında bulunan Albert Einstein'ın sözüne göre eğer arılar ölürse çiçekler döllenmez.
Benim de uzun zamandan beri en iyi arkadaşım yok. En iyi arkadaşı olmak ister misin? Aa, olur.
Döllenme olmazsa çiçekler ve bitkiler olmaz.
Benim de yok. Oley!
Eğer bitki ve çiçekler olmazsa insanlar ve hayvanlar var olamaz diyerek tüm dikkatlerini üzerine çekti.
Ee, Ben Pudra Uğur ve hiç kardeşim yok. Bir dakika, bir dakika. Uğur mu? Soyadın Uğur mu? Evet.
Arılar aslında tahmin ettiğimizden daha çok ilginç özelliklere sahip hayvanlar.
Benim soyadım da Uğur. Vişne Uğur. Acaba biz kardeş falan mıyız?
İçeriğimizi arılar hakkında inanılmaz bilgileri sizlerle paylaşacağım.
Aa gerçekten mi? Çok şaşırdım. Biz kesin bir yerden akrabayız.
Bir.
Kesinlikle.
Kızlar anlıyorum ilk defa birbirinizi görüyorsunuz ama şu anda dersteyiz. Teneffüste devam edersiniz. Özür dileriz öğretmenim.
Heh, daha net görün.
Teneffüste sana çantamın içindekileri göstereceğim. <laughs> Tamam.
Evet ben de gözüküyor.
İşte bu yüzden arılar.
Ben yüzdüm.
Çıkabilirsiniz. Yarın devam ederiz.
Ben de böyle bir şey yapacağım.
Son olarak çantamda bu ayna var.
Ee, <laughs> inşallah LPS şeyler çıkar. Ve arada çok fiyatları artırıyor.
Bu benim şanslı aynam. Hem de kendime bakıyorum teneffüslerde falan.
Bu videolarda izliyorsa lütfen arttırmasını söyleyeyim ilk başta.
Aa deseni çok güzelmiş. Gerçekten öyle değil mi? Neyse benim dolabıma gitmem lazım.
Kayseriler satsınlar.
Daha yerleşmesi bitmedi de. Birazdan görüşürüz kızlar.
Yoksa da insanlar yani YouTube'dan para kazanıyor. Ben para kazanamıyorum.
Çok tatlı bir kız değil mi? Vallahi ben biraz itici buldum. Ne bileyim sürekli hava atıyor gibi biraz.
Kazanmayacağım da ben eski kanalım da eğlence için açmış.
Aa ne alaka be? Bence çok şirin kız.
Ama videoları durdurmuyorum.
Sen öyle diyorsan. Kantine gidelim mi? Olur. Çantamı unutmuşum.
Bu arada GTA 8 Mayıs'ta kalma. Üstünde anneannem kutlu olsun. Ay isminden bulmuştuk.
Tünaydın. Hemen derse geçelim.
Ay.
Çıkışta benim evime gelmek ister misin? Sana etrafı gösterebilirim. Ee, bilmem ki.
Kesin bak bunlar ikiz.
Anneme sormam lazım. Ya lütfen evcilik falan oynarız. Ee, <laughs> tamam peki. Yuhu. Kızlar! Özür dileriz hocam. Bir daha konuşmayacağız. Eğer bir daha sınıfta konuştuğunuzu duyarsam ikiniz de okul çıkışında benimle bir saat kalmak zorunda kalırsınız.
Ama çok benziyor. Oha!
Teşekkürler Köstebek amca. Çok teşekkür ederiz. Çok iyi bir şoförsünüz ve çok iyi bir amcasınız. Tövbe estağfirullah. İşte burası benim evim. Vay canına, evin gerçekten çok güzel gözüküyor.
Öyle biraz bilmiyormuş.
Teşekkür ederim. Hadi içeri girelim.
Bu arada ben sesime efekt yapmayı düşünüyorum. Yapmıyorum da.
Kim o? Benim anne.
Benim annem.
Hoş geldiniz.
Oha! Oha bunlar bunlar şey. Bunlar kardeş.
Merhaba. Anne bu Vişne. Bugünlük bize gelecek. Gelsin bakalım. Hoş geldin Vişneciğim. Girebilirsiniz.
Kesin bunlar kardeş.
Hoş bulduk.
Kesin.
Vay canına.
Hangi daha biliyorsunuz? Bunun ismi neydi?
Acıkırsanız bana haber verebilirsiniz.
Bunun ismi neydi? Bunun ismi? Ben bunu düşünüyorum.
Ee, beğendin mi?
Bunun ismi neydi? Bunun ismi?
Beğenmek mi?
Şunun ismi Vişne'ydi.
Bayıldım.
Bunun ismi neydi? Vişne en sevdiğim meyvelerden biri bu arada.
Sevindim. Hadi o zaman sana odamı, makyaj odamı ve oyun odamı göstereceğim.
Katil gibi yiyor.
Gel benimle. Ne odası? Ee, neyse.
Niye o nasıl? O ne lan?
Wow. Geliyor musun? Ee, geliyorum.
6 dakika.
İşte burası da benim odam.
6 dakika 20 saniye.
Oh, vay canına.
Deyiz şu an. Aa neydi lan?
Burası çok küçük değil mi? Biliyorum. Küçük mü? Hayır tabii ki de burası bizim salon kadar. Aa, gerçekten mi? Vallahi annemlere bana en büyük odayı verin dedim ama burayı bana verdiler. Evin en küçük odası. Evin en küçük odası mı? <laughs> Şimdi en büyüğü merak ettim. Onu da birazdan gösteririm. Heh, gel şuraya girelim. Burada benim bütün tokalarım ve kurdelelerim var. Vay. Şurada taçlarım, şurada kurdelelerim. Orada da çantalarım var. Oh, vay canına. Bunu beğendin mi? Hı hı. Ee, o zaman senin olabilir.
Bence bunlar kardeş.
Aa, bundan emin misin? Hı hı. Çok pahalı gözüküyor. Benim de bir tane daha var zaten.
Ay.
<laughs> Nasıl oldu? Ay çok şirin gözüküyorsun. <laughs> Gerçekten mi?
Burası silgiyi pırtıklıyorum annem gerçekten.
Evet, iyi ki sana vermişim.
Hadi.
Kızlar, konuşmanızı böldüğüm için özür dilerim ama Vişne'nin annesi aradı.
Bizim yani e, işim olduğumuz için video kaydını durdurabilirim.
Ya daha çok erken değil mi?
Part, part 2 yapabilirim yani.
Keşke gitmeseydin. <laughs> Biliyorum da zaten birbirimizi göreceğiz yarın okulda. <laughs> Haklısın. Neyse, görüşürüz o zaman. Görüşürüz.
Ya hiçbir şey yapamadılar.
Her şey için teşekkürler. Rica ederiz.
Fark ettiniz mi?
Kızım, arkadaşını geçirebilirsin.
60 saniye 60 dakika.
Peki. Yarın görüşürüz. Tekrardan çiçek için teşekkür ederim. <laughs> Sorun değil. En kısa zamanda benim evime tekrardan gel. <laughs> Gelirim. Bay bay. Görüşürüz.
Burada minişler TikTok e, bakabiliriz.
Çok tatlı bir kız.
Miniş TikTok'larına <laughs> isterseniz. Annemin telefonuna bakmak zorunda kalacağım. Ben TikTok yüklemeyeceğim. Kendi telefonum zaten çok dolu.
Günaydın. Siz ne okuyorsunuz öyle?
Bu evde sıcaktan telefon deliriyor.
Üçüncü derste sınav vardı onun için çalışıyoruz.
Anneannemin gidiyor telefon çok güzel çalışıyor bir rahatlıyor.
He. Bence sen de çalış. Sınavlar çok zor oluyor. Özellikle Saman Hoca'nın sınavları.
Artık YouTube'da Sports da hazır yükleyemiyorum.
Yok canım benim çalışmama gerek yok. Zaten ben çok akıllı bir kızım. Hem sınav neyle alakalı?
Telefon iyice değdi. Ev iyice sıcak oldu.
Matematik.
Telefon eriyor artık.
Oo, en kolayı. Ben hep matematikten yüz alıyorum zaten.
O yüzden annemin telefonunu çekiyorum bazen. Çaktırmadan çaktırmadan.
Senin için iyi o zaman.
Telefonu
Evet. Günaydın dostlar.
Siz izler misiniz arkadaşlar?
Siz ne kitabı okuyorsunuz? Hocam matematik sınavımız vardı onun için çalışıyoruz.
Ben gidiyorum da.
Teneffüste çalışırsınız evladım.
Siz izleyin.
Hadi derse başlayacağız. Kitapları kaldırın. Ha.
Gidemedim.
Ah, olamaz.
Size bir şey anlatacaktım ama vazgeçtim.
Matematik dersi başlayacak.
Neyse söylüyorum.
İyi şanslar sınavında.
Bir kere ben çok, çok küçükken annemle çamaşır
Teşekkürler sana da.
Günaydın. Umarım hepiniz sınava çalışmışsınızdır.
yıkayacakmışız. Babamın şeyini vermiş paltonun içinde cüzdan vermiş
Çünkü 40 soru olacak.
40 soru mu?
tüm, tüm paralar.
Evet, bir tane de bonus soru var. Adınızı yazıp hemen başlayın.
Adiniz.
Başlayabilirsiniz.
Nerede?
45 dakikanız var.
Adımı söylemiştim. İsmi İsmi neydi onun ya? Onu aşkım o.
Uf, sorular çok zor. Vişne ne çabuk bitiriyor öyle. Nasıl anlıyor ya? Üf, ne yapsam?
Ha.
Ondan kopya çekeyim en iyisi.
Pekala 45 dakika geçti. Bütün sınav kağıtlarını şimdi toplayacağım.
Cım cım cım. Hmm.
Uh, sınav çok kolaydı değil mi? Evet, kesinlikle yüz alacağım. <laughs> Hadi bakalım inşallah.
Kopya çekiyormuş.
Kesinlikle haklısın. Vişne ve Pudra, sınıf çıkışında lütfen kalın. Sizinle konuşmam gerek.
Yara.
Aa, ne oldu acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, gördün mü saçımı?
Hocam bizimle ne konuşacaktınız?
Ne böyle?
Evet, sizin ikinizi buraya çağırdım.
Kamera. Ben böyle yaslanayım.
Çünkü sınavlarınız tıpatıp aynı. Aynı. Tamamen. Bu nasıl olur? Vişne, benden kopya mı çektin hiç utanmıyor musun? Ah, hayatım boyunca hiçbir zaman böyle bir şey yaşamadım. Hiç kopya çekmem ben. Ah, inanamıyorum.
Yılan söylüyor.
Ne? Vişne.
Çok heyecan şu anda.
Oh, hocam ben, ben... Bundan sonra okul çıkışında bir saat boyunca benim yanımda kitap okuyacaksın. İki hafta boyunca. Ama çok fazla. Kopya çekmeden önce düşünseydin. Evet. Çıkabilirsiniz. Cezam bugün başlıyor.
Biliyorum. Ya ama ya.
Peki. Vişne'nin ceza aldığına inanamıyorum.
11 dakika oldu acaba kaç megabayt isteyecek denerken.
Ya ne yapacağız? Yarın B sınıfıyla yarışma var ve en iyi koşucumuz Vişne. Merak etmeyin. Ben bir önceki okulumda çok iyi koştuğum için madalya bile kazanmıştım.
15 dakika.
Oley! <laughs> Vişne bekle.
Neyse ben oyun oynayacağım. Ben bunu kaydedeyim.
Vişne dur.
Şimdi. Bye bye. Bye kavaylarım.